<clears throat> Merhaba arkadaşlar, gene bir ödev vlog videosuyla karşınızdayız ve kitap çekilişi devam ediyor. Bu iki kitaptan bir tanesine oy vereceksiniz. Ve bu çekilişe katılmak için önce kanala abone ol, sonra videoyu beğen ve sonra bu iki kitaptan hangisini yazmak istediğini yoruma yaz. Acayip bir hediye mi? Yoksa Gökyüzü Prensi Polya Küçük Kız mı? Eğer bu kitapsa uz- yazılışı uzun olduğu için birazcık gösteriyorum. Bari bu, buna oy veren arkadaşlarımız daha düzgün yazabilsin. Evet. Video, evet işte arkadaşlar. Ödev sayfaları yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Ee, ne bekliyoruz o zaman? Her şeyi açıkladığımıza göre başlayabiliriz, değil mi? Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Evet, çok istiyorsunuz, ben de istiyorum ama ödev bitti. Bir sonraki videoya kadar... Aa, bir şey unuttum. Kitap çekilişi hatırlatması. bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde bitecek. Bitecek olan çekilişimiz devam ediyor. Bu çekilişe katılmak için önce kanala abone ol, sonra videoyu beğen ve yoruma bu iki kitaptan hangisini istediğinizi yazın. Gökyüzü Prensi Polya Küçük Kız mı yoksa acayip bir hediye mi? Eğer oyunuz bu Gökyüzü Prensi Polya Küçük Kız'dansa birazcık şey işte birazcık gösteriyorum. Evet. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Size seviyorum. Bye bye.